Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ay ay arkası da açılmış bebişin. Ay ne kadar tatlısın sen. Hoş geldin.
Bu daha konuşmuyor.
Evet, daha çok küçükmüş.
Ay sana sorunları derdi.
Ya canım benim. Çok tatlısın maşallah sana.
Bu benim bebeğim.
Sen benim kafeme mi geldin? Sen bir şeyler yiyip içebiliyor musun? Ha? Al bakalım.
İçmiyor da. İçmiyor.
Hadi buyurun şöyle oturun lütfen. Ne istersiniz?
Ben pasta isterim.
Hı hı.
Bir de şöyle isterim.
Çay mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, ben hemen pasta ve
Sen beni iste burada.
ben size hemen şöyle pastayı alayım. Şöyle çayı da alayım, çay bardağını. Şeker atıyor musunuz? Çay kaşığı da koyayım.
Ne? Şeker mi?
Evet. Hmm. Şuradan da çayımızı alalım.
Tabii ki de şeker isterim. Tabii ki de şeker isterim.
Hmm. Bu çayınız. Siz şöyle arkanıza yaslanın, ben koyayım. Bu da pastanız. Pastanıza çatal koyayım. Şöyle. Buyurun. Afiyet olsun.
Bebeğim için çorba da atar mısın?
Çorba mı?
Evet.
Nasıl çorba içer bebeğiniz?
Kırmızı çorba değil mi?
Kıymalı çorbalar mı içiyor?
Evet.
Ben ona kıymalı sebzeli bir çorba yapayım o zaman.
Kafa sarıyor.
Hı, o daha çok küçük, tepki veremiyor. Daha bebek. Yeni ek gıdaya geçti değil mi?
Evet.
Tamam.
Kafa sarıyor sadece.
Maşallah. Tamam, size afiyet olsun. Ben bebeğinize o zaman çorba hazırlayayım hemen. Sebzelerden.
Sonra da pasta titrinden.
Hı. Şu ocağımızı yakalım.
Efendim.
Hı. Şöyle karıştıralım.
Bebek daha bir şeyler içmiyor. Bu da minicik bebek.
Kapatalım. Çorbası hazır. Alalım. Bunun içine koyalım çorbasını. Koyduk. Gel bakalım sen. Şöyle tabağa koyalım seni. Şöyle de küçük bir kaşık verelim. Çorbanız geliyor. Çorbanız geliyor. Al bakalım. Heh, buraya mı koyayım? Tamam. Bakalım beğenecek misin? Oo, içiyor mu? Beğendi değil mi? Hı hı.
Doydun mu bakalım? Ha? Doydun mu? Doydu mu annesi?
Doğmuş.
Ha. Alayım mı? Başka bir istediğiniz var mı?
Evet var. Çay içelim.
Çay mı içersiniz? Tamam. Ben size şuradan çay da getireyim.
Su da içeriz.
Bebek mi içecek meyve suyunu?
Hayır, ben içeceğim. Başım çok sıkmıştı.
Canınız çok çekti. Ay, Allah, kaza oldu arkadaşlar. İyi misiniz?
İyiyim.
Alayım onu ben. Üstünüze gelmedi değil mi?
Evet, biraz geldi. Pantolonumu, şortumu dağıldı biraz.
Çok özür dilerim ya. Ben şöyle buraya koyayım. Hı.
Ve bu su da beraber.
İkisini bir mi içeceksiniz?
Evet.
Peki tamam, buyurun. Çok enteresan. Bir çay içiyor, bir meyve suyu içiyor arkadaşlar. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Eline sağlıksın.
<laughs> Çok afiyet olsun.
Eline sağlık.
Gidiyor musunuz?
Hı.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Bir daha gelin, gene beklerim sizi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.